Böyle bir şey olmaz.
Açıklaması ortada.
Şimdi bakın Çolakkadı'dan bahsetmiyorum ben.
Savcılar başsavcıya vekaleten görev yürütürler.
Ben başka bir şeyden. Ben valiye bakın ben ondan bahsetmiyorum.
Başsavcının haberi olmadan siz soruşturma yapıyorsunuz. Bunun tabii ki hesabını vereceksiniz.
Ben ondan bahsetmiyorum. Ben savcının emrinde çalışan adli kolluğun yaptığı soruşturma hakkında o tabirle işte sıra amirleri, yani valiye kadar gidiyor. Yani bunun böyle bir şeyin hukuk devletinde olması imkansız. Şimdi neticede biz bir saniye ben süremi yalnız süre ilave ederim kendime.
Peki Çolak Kadın'ın açıklamasıyla Kadri Bey, ben süremden size Çolak Kadın'ın açıklamasıyla isimler girmeden 2 yıl dosyaların açılması ve isimler girmeden bu soruşturmanın yürütülmesi, bu dinlemeler 14 ay önce bitmesine rağmen bu operasyonun şimdi yapılması
Hayır, buyurun. Ha.
Hiç 14 ay önce bitmedi.
ve bundan da Sayın Çolak Kadın'ın hayır olur
Yani ne kadar ilafi
Bu böyle bir
mu?
hakikat konuşuyorsunuz ya.
şey yok.
Sayın Çolak Kadın'ın açıklamasını
14 ay önce bitmiş falan
14, hayır.
siz
değil bunlar.
52 gün.
görmediniz mi?
Bunlar
52 gün önce.
Efendim
14 ay önce bitmiş değil.
52 gün önce bitti.
12 bakın efendim Eylül 2013 yılında iki tane soruşturma açılıyor.
Yok. Tarif etmeyin. Tarif etmeyin. Tarif etmeyin. Siz çok operasyonelsiniz.
Hiç tarif etmiyorum.
Bırakın.
Olmaz.
Bir dakika, bir dakika.
Operasyonel sizsiniz.
Bırakın.
Siz de bakın
Lütfen bana
Operasyonelsiniz.
aylardır burada işin sadece tek bir tarafını
operasyonel diyemezsiniz. Bana operasyonel
14 ay önce bitmiş.
konuşuyorsunuz.
Bak kimse bir şey
Öbür
diyemezsiniz.
anlamıyor.
tarafları hatırlatmaya
Bana operasyonel
Kimse bir şey anlamıyor.
başlayınca böyle
Hayır.
diyemezsiniz.
kendi yaptıklarınızı başkasına
Siz Çolak Kadın'ın
Hayır.
yansıtarak
Ben
açıklaması burada işte.
söylemeyin.
İkiniz
52 gün önce bitti
Çolak
birden şey
diyorum.
Kadın'ın
yapmayın da.
14 ay dediniz.
açıklaması burada ama sayın moderatöre saygı gösteriyorum.
Doğru bir rakam söylemediniz.
Ben operatör değil gazeteciyim.
Doğru bir...
Lütfen birilerinin avukatlığını yapmayın.
Ben öyle zannetmiyorum. Öyle
Tamam.
Bakın bunlara
zannetmiyorum.
Konuşuruz.
Bir
gireceksek lütfen bakın
Buyurun.
saniye ben sözümü bitireyim de.
böyle buralara gelmesin bence.
Sen ne karışıyorsun ya? Ben Orle'yle konuşuyorum.
Karışırım Nazan, bakın aylardır siz bir taraflara hiç
Yani
Hayır.
dokunmadan tek noktadan bir şeyler söylüyorsunuz.
Bir tarafa dokunuyorum. Sen de dokun. O da dokunsun.
Şimdi ben dokunuyorum, Abdülkadir Bey de dokununca bakın operasyon yapmakla suçluyorsunuz.
Ay, sen Abdülkadir'in avukatı mı oldun?
Ben
Olur mu?
Ha.
Rica ederim.
adaletin yanındayım.
Tamam.
Ben ikiniz de dinliyorum ve
Sen tamam, ben
Lütfen.
adaletin yanındayım.
Abdülkadir Bey'e 14 ay önce dinlemeler bitmedi.
Bakın.
Ama bakın operasyonel diyemezsiniz bana.
52 gün önce bitti diyorum.
Ben 30 yıllık gazeteciyim.
Ama niye doğru konuşmuyorsunuz?
Ben Çolak Kadın'ın açıklamasını söylüyorum size.
Niye 14 ay önce bitti diyorsunuz? Hayır, dinlemeler 14 ay önce mi bitti diyor.
Çolak Kadın'ın açıklamasında ne diyor?
O, yok öyle bir şey. 14 ay önce.
Başka bir isimle 2 yıl boyunca soruşturma yürütülmüştür diyor. Siz bunu nasıl izah ediyorsunuz?
Hayır, hepsi ben geçen programda size izah ettim. Hepsi UYAP'a girmiş.
Olur mu efendim?
UYAP sistemine girmiş.
UYAP'a giren yoktur.
UYAP sisteminde şifreler var.
Olur mu efendim? O zaman Çolak Kadı yanlış biliyor.
UYAP sistemi, ben size dosyaların numarasını bile verdim.
Olur mu efendim? Fox TV'de yayınlanan bir şeyle
Dosyaların
evet.
lütfen.
numarasını bile verdim.
Ben birkaç cümlem daha kaldı, onu bitireyim, sonra Nagehan'dan başlayacağız.
Evet, söyleyin. Dosyaların numarasını bile verdim.
Şimdi bakın bu